Var bak. Burada bir tane tak.
Tamam, doğru.
Bak burada takacağız ama.
Buraya takacağım. Ha, iki tane boşluk kalması gerekiyor.
İkisinde de yanlışlık var. Bak.
Evet.
E, bu da buraya tak.
Bu üçüncü sıraya gelecek diyor.
Ah evet.
Sen çünkü burada dört tane boşluk bırakmışsın. O yüzden yanlış. Bu böyle bakınca bunun sonundaki dördüncü sıraya bir, iki, üç, dört. Sonra bu da bu şekilde sanırım. Evet, iki tarafta da üç tane boşluk kalacak. Tamam, şu an doğru. Bu siyahları da önüne.
İki tane var.
İki tane. İkinci nerede acaba? Gerçekten bu parçada bulması çok zor.
İkinci. Ah, ikinci orada değil.
Mert'im. Mert'im, yerine oturur musun anneciğim?
Ben de burada.
Al sen bul. Geç yerine otur. Sen bul hadi. Mert'im.
Aa, polis arabasında var. Polis arabasından çıkaracağız.
Al.
Ha, değil mi?
Hayır, ondan. Onun aynısı.
Ha, bak, bunlar kaydırak gibi.
Evet. Ver.
Bu parçada çok zaman harcıyoruz. Siyah yerine başka renk takalım. Sonra siyah bulunca onu çıkarırız. Kendi rengini takarız. Olur mu? Bence olur. Ha? Siyah yerine başka takalım. Siyahı bulunca değiştiririz. Ya da siyah yerine gri tak. Buldun mu?
Dur bakayım.
Ama çok zaman harcadık bu siyah parçası için. Hadi anneciğim.
Yok, en son
Grilere geçelim. Bak o yuvarlağı nereye takmış? Dört tane gri. Bir.
şunu böyle sanırım.
Siyahı bulunca takarız. Sanki geçen sefer gemiyi yaptığımızda da bir parça eksikti. Değil mi?
Evet.
Yine siyah mı eksikti acaba? Dört tane gri. Ortayı taktın mı?
Evet.
Bakayım.
Bakayım.
Dört tane grileri de tak.
Buraya.
Evet. Ben bu arada tekrar siyaha bakayım.
Buldun mu?
Hayır, bakıyorum. Bir tur daha bakıyorum. Buldum.
O. Sonunda buldum.
Geldi.
Ah şükür olsun.
Siyahı buldum, yerine taktım. Sen onları tak, ben üçüncü parçaya bakayım. Üç, üç değilmişiz pardon. Dördüncü sıraya. Kaç tane bundan? İki tane üçlü. İki tane bundan istiyor. Bir.
Takayım onları.
Hı.
Başka üç.
Bir. Bir tane de burada.
Ay.
Şimdi iki tane de şundan istiyor. İki tane de şundan. Bir. Son halini merak ediyorum. İki tane bundan. İki tane de şundan.
Ben parçaları buluyorum Mert'e. Mert de takıyor. Çünkü bazı parçalar bulunmuyor. Çok zor.
Anne bundan istiyor.
Ben bile bazen bulamıyorum.
Anne bundan istiyor.
Mert'e. Sen bana ver, ben çıkarayım.
Al.
Öyle olmuyor çünkü. İki tane.
Bak.
Hmm.
Bundan
İki tane de şu parçadan. Takamadıklarını bana ver, ben takayım.
taktım.
Şimdi beşinci sıraya. Ay, bu parçayı bulması da zor ya.
Hangisi?
Şu. Bir tane buldum.
Tak.
İki tane şu parçadan. Bir.
Sen bul, ben şuraya takayım.
Onun üçlüsü var, olmaz mı?
Sonra
O, o, bu değil. Bu değil anneciğim. O üçlü. Onun üçlüsü olsa keşke. Ondan çok var. Ama ikiliden bulamıyorum.
nereden bulayım? Nereden bulayım?
Tamam. Al. Hmm, ikili değilmiş. Al sen bak. Al, al.
Orayı da koymadım.
Al bak. Ben de şuraya bakayım. Bu da değil değil mi? Bu da büyük.
Hmm.
Bunlar büyük.
Anne, senin gözün görmüyor mu?
Buldun mu? Görmemiş. O da üçlü.
Dur, bakayım.
Bize ikili lazım.
Hmm.
Küçüklerden lazım. Bir tane küçük bulmuştum. Değil mi?
Hmm.
Nerede peki o bulduğum? Hı.
Ha, bir tane buldum derken bulamadım.
Boş bırakalım. Bulunca takalım. Ne yapalım? Ne? Yok çünkü.
Aa, aa, bu ikili sanki.
Buraya da parçalardan konuşmuş.
Anne bu ikili mi?
Hı hı. Hep unutuyorsun değil mi? Ağzını çekmemeli.
Buldum sanki diyecektim ama bulamamışım bu mu?
Yok, hepsi üçlü. Çok çok ses çıkardı. Tamam, yok. Polis arabasında yok mu? Bunda da yok. Mert'im ver bakayım.
Aa,
Ver bakayım anneciğim. Ben şuraya dökeyim elimi.
Anne, ben az önce buraya bir şey koymuştum.
Yoksa bulunacak. Ne koymuşsun?
Buraya yuvarlak bir şey. En son bundan istiyordu. Neden aldın onu? Böyle takmalı, çevirmeli.
Ben hiçbir şey almadım. Hayır. Ben hiçbir şey almadım. Son çareyi hepsini masanın üstüne döktük. Öyle bulmaya çalışıyoruz. Çok zor gerçekten. Çok küçük parçalar olduğu için parçaları bulması çok zor.
Ay şu. Bak en son şundan istiyor. Bak.
Tamam. Mert'im o ikiliyi boş bırakalım. Bulunca koyarız ama yok. Bak çok dikkatli bakıyoruz ama yok. Şu mu? Değil. Bu da delikli. Delikliden koysak?
Aa,
İki tarafa da delikli koysak olmaz mı?
aa.
Mert'im yerine oturur musun anneciğim?
Ya ben yapmak istiyorum.
Tamam sen de ara ama yok bak.
Dur.
Ben hepsine baktım yok.
Geliyor.
Diğer Lego kutusuna mı getireceğim?
Evet.
Burada yok. Daha önce yaptıklarının içinden getir. Belki bir şeye takmışındır.
Yok burada yok. Bence boş bırakalım orayı. Buldun mu? Anneciğim burada yok. Ben sandım ki sen diğer sepete bakmaya gittin. Diğer sepete bakmaya gittin sandım.
Korkutalım. Dur.
Yok. Hadi sonraki parçalara geçelim. Yoksa bitmeyecek bu şekilde.
Hı hı.
Bir parçaya çok zaman harcıyoruz.
Aa, bir tane gördüm. Yine bir tane gördüm ben sanki.
Yok anneciğim. Yok. Hadi. Sonra ne istemiş?
Bir tabak getirdim. Koyarsın içlerine.
Tabağa gerek yoktu. Çünkü bunların hepsi bir yerde duracak. Akşam ben yine dökeceğim yine sepetin içine. Şu anlık ben mas- masanın üstünde bulmak daha kolay.
Hı, çıkaramazsın.
Bu takılı kalsın. Bir şey takılmayacak zaten buraya. Sonra ne istemiş? Biz bu sayfada değiliz ki.
Evet. Hı? Ne o?
Aa, tamam. Bunları geçtik. Dört tane şunlardan.
Ne oldu?
Buradayız biz. Dört tane şunlardan istemiş.
Hı.
İnşallah onu buluruz. Onu bulamıyoruz bari. Onları bulalım.
Oldu mu?
Bir, iki.
Neden sen ağzını çıkarıyorsun?
<laughs>
Hı. Ama ben de çıkarmak istiyorum.
Tamam anneciğim, sen yerine oturur musun?
Sen burada otur, ben orada oturayım.
Otur ve tak. Bekle geleceğim. Ben hani ben sana parçaları buluyordum, sen takıyordun. İstersen sonra devam edelim. Zaten çok uzun sürdü. Çok zaman harcadık bu parçaya da. Kaç tane oldu? Dört tane oldu. Üç tane oldu.
Anne.
Bir tane daha lazım. Hı, dördüncü. Nereye takılacağını biliyor musun?
Hı? Dur.
Ha, önce yap diyor.
Çıkar şunu. Şunu çıkar.
Önce yap diyor.
Ver.
Önce bir tane dörtlü kare al diyor.
Ya bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum.
Orayı takmayacağım yani.
Hı hı.
Parçalarımız kaybolmuş ya. Bir tane bundan al diyor. Sonra üstüne bir tane kaydırak. Kaydırak tak diyor. Tamam. Sonra üstüne bir tane ikili tak diyor. Bir tane ikili. Sonra üstüne aa, hmm, ama benden altılı istemiyor. Altılı istemiyor ama burada resimde veriyor. Altılı var mı? Altılı. Son halini ben de merak ediyorum. Son görüntüsünü. Çünkü bayağı uğraştık. Bunu yaptım. Niye bozdun?
Ya çünkü olmadı ya.
Ver ben bakayım.